Sütçü İmam'ın her kim ki Mustafa Kemal ve Kuvayi Milliye aleyhine fetva verir, onun damarında kafir kanı vardır sözü nasıl yorumlanabilir? Şimdi ele alalım tek tek. Bir, Sütçü İmam rahmetlinin bu sözünün belgesini, kaynağını ortaya bir koy. Yani bu net bir belge getirilip ortaya konmadığı müddetçe ben derim ki bu kocaman bir ulusalcı yalanının ki şimdi son yıllarda sosyal medyayı tam bir foseptik çukuru haline getirdiler. İşte bir yenisi. İki, farz edelim ki Sütçü İmam gerçekten bu sözü söylemiş. Doğru, belgesini de getirdiler, koydular. Bilin ki arkadaşlar, Sütçü İmam'ın sütçülük mesleğinden getirdiği sıfattır. İmam da adıdır. Yani böyle gurme, midesine düşkün olan tipler bilecekler Gaziantep'e gitmiş olanlar. Kalenin karşısında tepede bildiğim kadarıyla en meşhur kebapçısı vardır. Kebapçının adını bugünden bahsediyorum. İmam Çağdaş'tır. Yani bu çağdaş modern imam anlamında değil. İmam Ahmet Mehmet gibi ona anasının babasının taktığı isim. Soyadı da Çağdaş. O bölgede yaygın uygulama tarihten bu tarafa. Ama insanların büyük kısmı sütçü imam, yani bu imammış, hocaymış, din alimiymiş. İşte bir şekilde bir sütçülük de varmış. Al sana sütçü imam değildir. Adı imam olan bir sütçüdür. Öyle hoca, imam, din alimi falan değildi, Allah rahmet eylesin. Böyle olunca iki, yani gerçekten böyle bir söz söylemiş olsa bile yani ilmi ehliyet açısından, yetkinlik açısından kıymet harbiyesini ararız. Çünkü neden? Yani fetva verirse birisi şu konuda, ben derim ki bunun damarında gavur kanı var falan. Çok ağır bir itham. Yani bunu diyelim işte Yusuf Kardavi falan söyledi. Böyle okkalı, haklı olarak bir İslam alemi. Biraz daha ciddiye alalım da. Ama yani şimdi gerçekten söylediyse bile Allah rahmet eylesin diyorum tekrardan. Adı imam olan, mesleği sütçülük olan bir insan yani bunu ne bilir ki? İslami ilimler bağlamında diyorum.